O kameralar çok alışık değil. Biraz utanıyor. O yüzden ben anlatıyorum genelde. Ne var ne?
Ama bilgi vermedi.
Evet. Nolandorfstraße. Straße.
Nollendorfstraße.
No. Nollendorfstraße.
Nollendorfstraße.
Muffin Straße.
Ah,
O kadar komik ki söyleme telaffuzu. Gırtlaktan konuşuyorlar resmen ya. Enteresan bir olay anlatayım. Ee, gece on. Böyle kaldığımız yere çıkıyorduk. Geliyorduk hani. Ee, pub'dan çıktık. Irish pub'da. Akşamın onunda böyle bir Ford Transit bir araç geldi. Böyle gümbür gümbür müzik dinliyor. Abi bir ilgimizi çekti. Bir baktık dayı içeride Müslüm dinliyor arabanın içinde. <laughs> Öyle yani o kadar komik ki. Yani İstanbul'da bile öyle dinlemiyorlardı yemin ediyorum. Çok eğlenceli. Yukarı çıkacağız. Şimdi Draşun'dayız arkadaşlar. Şu an U bir'e bineceğiz. U birlere bineceğiz. Kreuzberg'e doğru gideceğiz. Biraz karışık burada metro istasyonları ama haritanın, eğer internetiniz yoksa haritanın fotoğrafını çekin. Haritanın fotoğrafı üzerinden yürüyebilirsiniz. Geldi.
yes. Kaçıyoruz.
Wir sind am zweiundzwanzigsten verabredet, ne? Spieleabend. Hä? Hä? Kann ich hören, zu laut? Spieleabend am zweiundzwanzigsten Endlich. Äh, ich wahrscheinlich am Sonntag dann Lisa und Chris Mathe. Die haben mich nochmal geschrieben, aber ja. Und äh, Larissa habe ich gesagt. Ich habe ihr heute auch einen Kurzeimer geschrieben. Wer sich dran freut, muss auch was geben.
Ja?
Wer sich dran erfreut, muss auch was geben. Also
Ich dachte mir, der eine hätte seine Gitarre stimmen sollen.
Sogar zwei?
Die zwei.
Der eine.
Ja.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu tarafın bu kadar pis olması.
Buraya bakmıyorlar bence. Gelelim. Ne kadar?
Beş buçuk euro.
Çiğ köfte. Çiğ köfte dönerden daha pahalı. Çok enteresan arkadaşlar. Çiğ köfte dönerden daha pahalı. Öyle. Gel şöyle gidelim.
Şuna bak, bir tatlı.
Bura pahalı ama. Çorba dört euro.
Oo. Döner yeriz daha iyi dört liraya.
Mustafa. dört euro. Hasır. Simina kuru yemiş. Melek Pastanesi. Küçük portakal bir euro. Kilo iki euro. iki euro. Arkadaşlar şu anda bir Türk manavındayız. Böyle geziniyoruz. Her şey var. Kolay gelsin. Bir euro. Bizim ağzımı çek. Burada bir euro. Gördün mü? Normal normal Alman marketlerinde bu dört euro arkadaşlar. Burada bir euroyu alabiliyorsunuz bu çeri domatesleri.
Ve daha fazla miktar olarak.
Ve daha fazla, evet, miktar olarak da daha fazla. doksan dokuz sen. Biberler bir euro. üç euro dün Alman marketinde. Gerçekten fiyatlar çok iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü yemeğimizi Konyalı'da yedik. Hemen Kreuzberg'in tam girişinde, Kreuzberg girişi tam şurası. Ee, Konyalı'ya geldik. Fiyatları inanılmaz derecede uygun ve inanılmaz derecede güzel yemekleri var. Bir etli ekmek yedik. Ee, bir tane de işte Türk kebap diyorlar işte. Ekmek arası et döner yedik. Toplamda dokuz nokta seksen sent verdik. İki kişi delicesine doyduk. Yani akşam yemek yemeyeceğiz artık yani o derece. Öğle ve akşam yemeğini bu şekilde birleştirmiş olduk. İnanılmaz bir restoran. Kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye edelim.
Şimdiden buraya gelecekleri ilk önerim yemek yiyecek yeri Konyalı olarak tercih edin. Hoşça kalın. Kreuzberg'de hayatta oturmam ha.
Çöp. Kreuzberg çöp yani.
Çok pis bir yer. Şura.